Sayın meslektaşlarım, değerli hekim arkadaşlarım, ben güncel literatür olarak sit to stand testi ile alakalı bir literatür sunacağım. Sit to stand testi akciğer hastalarında solunum hastalığın performansı ve prognozunu belirleyen önemli bir testtir bizim için. Burada biz 6 dakika yürüme testini kullanıyoruz, altın standart. Fakat sit to stand testi 6 dakika yürüme testine alternatif olabilir mi? Ve hangi sit to stand testi en doğru uygulama, en doğru testtir? Bunu anlatan bir çalışma. Çin'de yapılmış bir çalışma. Bu çalışmaya göre azalmış egzersiz toleransı KOAH hastalığının önemli bir klinik ve takip bulgusudur. KOAH hastalarında egzersiz toleransı 6 dakika yürüme testiyle ölçülür ve bu altın standarttır. 350 metre altı ise eğer bunun sonucu mortalite ile arasında büyük bir bağ vardır azaldıkça. 6 dakika yürüme testi için kliniklerde 30 metrelik yürüyüş parkurları gerekmektedir. Günümüzde sit to stand testi 6 dakika yürüme testi yerine kullanılmaktadır ve sit to stand testinin 6 dakika yürüme testi yerine geçeceğini kanıtlayan ve artık kabul olmuş durumdadır. Kanıtlayan birçok çalışma var. Peki hangi sit to stand testi tercih edilebilir? Birbirlerine üstünlükleri nelerdir? Çünkü çok fazla çeşidi var ve bu literatürde en üstün hangisi, en doğrusu hangisi bunu araştırmışlar. Yani sit to stand testi 6 dakika yürüme testi yerine KOAH'lı hastalarda kullanılabilir mi değil de makalenin esas amacı hangi sit to stand testi daha uygundur? İşte 5 repeated stand mi, 10 repeated stand mi, 3 dakikalık mı, 30 saniyelik mi? Bunu gösteren çalışmalara ihtiyacı olduğunu iddia ediyor çalışma. 30 saniye boyunca hasta kaç kez oturup kalkabilir? Bir sandalye oturtuluyor hasta ve 30 saniye boyunca yapabileceği maksimum hızda oturup kaldırılarak bu kaç tane yaptığı yazılıyor. 3 dakika boyunca yapılırsa 3 dakikalık sit to stand test deniliyor buna. Ya da 10 kez yapabileceği maksimum hızda standart 48 santim yerden yükseklikte kolları olmayan sandalyeye hasta oturtup kaldırtılıyor kendi çabası ve gücüyle. 10 kezi kaç saniyede yaptığı kaydediliyor ya da 5 kezi. Bu süreler de değerlendirmek için kriter olarak kabul ediliyor. Bu çalışma hastaların test üzerinde kolaylık algılarını da değerlendiren ilk çalışma olduğunu söylüyor. Yani hastalara ne kadar yoruldun, ne kadar tolere edebildin, test kolay mıydı diye sorular soruyorlar.
Farklı test modellerini klinik pratikte kullanma açısından karşılaştırmışlar ve burada 5 repeated sit to stand ile 30 saniyelik sit to stand'i karşılaştırmışlar. 128 hastayı dahil etmişler. Hepsi Gold son rehbere göre yazıldığı dönemde, yazıldığı yılda KOAH tanısı alan hastalar. Egzersiz yapmasına engel anatomik ve patolojik hastalığı olmayan hastalardan seçiliyor. MMRC ve CAT testleri yapılıyor bu hastalara. Bir de bu hastalara bir itme çekme plakası el dinamometrisi ile quadriceps kas gücü ölçümü yapılıyor. Bunların hepsi 6 dakika yürüme testleri de yapılarak hastalara 6 dakika yürüme testiyle karşılaştırılma yapılıyor. Yerden 48 santim yükseklikte sert bir sandalyeye duvara yaslanarak sabitliyorlar. Katılımcılardan tam olarak sandalye oturmaları söyleniyorlar ve yapabilecekleri maksimum hızda oturup kalkmalarını söylüyorlar. Birinde 5 kez hasta oturup kalkıyor. Bunu süre olarak yazıyorlar. Birinde ise 30 saniyedeki oturup kalkma sayısını yazıyorlar. Katılımcının nefes darlığı hissi de Borg skalası ile değerlendiriliyor. Burada katılımcıların demografik bulguları var. Yaş ortalamaları 65. Hepsinin solunum fonksiyon testlerine bakılıyor. Body mass indekslerine bakılıyor. MMRC ve CAT skorlarını yazmışlar. Ve 5 sit to stand'i ortalama 6.57 saniyede yapmışlar. 30 repeated sit to stand'i, özür dilerim, 30 saniyelik sit to stand testinde ise ortalama 24 kez oturup kalkmış hastalar. Hastaların 361 6 dakika yürüme test sonuçları ortalama ve quadriceps kas güçleri de 7.63. Burada 6 dakika yürüme testinin 5 repeated sit to stand ile 30 sit to stand ile ve quadriceps kas güçleriyle korelasyonuna bakıyoruz. Mesela korelasyonlarını ölçmüşler. Mesela 6 dakika yürüme testiyle 5 repeated sit to stand arasında korelasyona bakmışlar ilk önce. Sonrasında quadriceps ile 5 repeated'e bakmışlar. Quadriceps kas gücü ölçümüyle 30 repeated sit to stand arasında bakmışlar. Ve 6 dakika yürüme testiyle 30 repeated'e bakıyorlar. Hem 5'i hem 30'u ayrı ayrı. Zaten çalışmanın amacı da bu. Ve hepsinde P anlamlı düşük, R değerleri burada gözüküyor. Korelasyon, anlamlı bir korelasyon görülüyor. Yani bu sonuçlara göre diyor ki 5 repeated sit to stand veya da 30 repeated sit to stand 6 dakika yürüme testi yerine kullanabilirsiniz diyor. Zaten bununla ilgili de çok çalışma var. Ama burada bu çalışmanın esas amacı bunu ölçmek değil, fakat öncelikle yerine geçilebileceğini, aralarında anlamlı korelasyon olduğunu göstermek, ölçmek istemişler. Burada da demin göstermiş olduğum şeklin tablo olarak vermişler fakat yeni değerler ekleyerek.
6 repeated sit to stand'in ve quadriceps kas gücünün, özür dilerim, 6 dakika yürüme testinin ve quadriceps kas gücünün bütün sit to stand testleriyle anlamlı korelasyonu var. Ve solunum fonksiyon testi ile 5 repeated sit to stand arasında F1 ile anlamlı korelasyon var. MMRC ile var. Residual volume bölü total akciğer kapasitesi arasında gene var anlamlı bağ. CAT ve yaşla anlamlı bağ bulamamışlar. Burada da spesifite ve sensitivitesini ölçmüşler. 5 repeated test ile 30 saniye repeated testin 6 dakika yürüme testinde elde edilecek sonucu tam olarak gösterebilme gücü var mı? Spesifitesi veya sensitivitesi nedir? Buna bakmışlar ROC eğrisiyle ve bunun sonucunda da spesifite ve sensitivite sonuçlarını bulmuşlar. Değerlen 5 repeated ve 30 saniye stand testinin ayrı ayrı ROC eğrilerine bakarak. Ve burada 30 saniye sit to stand testinin önemli ölçüde daha yüksek Borg ile sonuçlandığını görmüşler. Yani 30 saniyelik testte hastalar daha çok yorulduklarını, daha çok kaslarını yorgun hissettiklerini söylemiş. Aynı zamanda her test öncesi sonrası kalp atışı farklarına baktıkları zaman, özür diliyorum, bir önceki şekilde bir şey söylemeyi unuttum. Burada 5 repeated sit to stand testinin spesifite ve sensitivite göstermekte 30 repeated sit to stand testine göre daha zayıf olduğunu, 30 saniyelik sit to stand testin daha 6 dakika yürüme test sonucunu göstermede daha spesifik, daha sensitif olduğunu bulmuşlar. Dolayısıyla ölçümlere göre ve bu istatistiğe göre 30 saniyelik sit to stand'i tavsiye ediyorlar. Fakat bulunan sonuçlara göre diyor ki 30 saniyelik sit to stand testinde hasta daha çok yoruldu ve nabızlar arasındaki fark anlamlı derecede daha yüksekti 30 saniyelik testte ve ikisinde de satürasyonlar arasındaki fark da anlamlı bir fark olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla son zamanlarda çok fazla sit to stand testi yapıldığını, bunun alttaki yürüme testi yerine geçebileceğini ve Sit to stand test arasında hangisi en doğrusu, bununla ilgili çalışma olmadığını tekrar vurguluyorlar sonuçta ve tartışmada. Egzersiz toleransını ve alt ekstremite iskeletini değerlendirmede, KOAH hastaların kas fonksiyonu değerlendirmede tabii ki sit to stand testinin daha kolay olduğu aşikar. Şöyle ki hemen poliklinikte karşınızda oturan hastada sandalye üzerinde uygulayabiliyorsunuz. Bir parkura gitmek ve burada ölçüm yapmak zorunda değilsiniz. Onun dışında genel olarak kas kuvveti çalışmalarınkine, diğer kas kuvveti çalışmalarınkine benzer sonucu bulduklarını vurguluyorlar. Fakat bir metaanaliz sonrasında kısa versiyonlarının 5 repeated, 10 repeated gibi kas gücü göstermekte çok daha etkili olduğunu, egzersiz toleransı ise amacınız diyor. Onda da sensitivity ve spesifitesi bu çalışmada da yüksek çıktığı gibi 30 saniyelik ya da 1 dakikalık sit to stand testlerini öneriyorlar. Amaca göre değişiyor. Ve çalışmalarının benzer diğer çalışmalarla benzer sonuçlarda olduğunu söylüyorlar. Daha az yorgunluk ve daha fazla yüksek tamamlama oranı var diyor 5 repeated'de. Dolayısıyla öznel olarak daha sevildiğini, 5 repeated sit to stand'in daha yapılabilir olduğunu söylüyorlar. 30 sit to stand'de Borg skorunun 5'e göre daha yüksek olduğunu, 5 repeated sit to stand'de daha düşük olduğunu ve 5 repeated sit to stand'de daha az enerji ve zaman gerektiğini vurguluyorlar. Fakat bu konuda daha fazla çalışma olduğunu vurguluyorlar. Bu konu şu anda bizim de ilgimizi çeken bir konu ve biz farklı hastalık gruplarında bu testlerin farklı versiyonlarını yaparak alttaki yürüme testi yerine kullanılabilir mi? Kullanılırsa hangisi en doğrudur diye ölçmeye çalışıyoruz şu anda. Umarım biz de bu şekilde kendi sonuçlarımızı anlatabiliriz. Teşekkür ediyorum.